Göksun'da Kerbela'dan Anadolu'ya bin üç yüz otuz iki yıllık mezar kaldırma geleneği hala devam ediyor.
Göksun'da Kerbela'dan Anadolu'ya bin üç yüz otuz iki yıllık mezar kaldırma geleneği sürüyor. Göksun Keklikoluk Köyü Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nce düzenlenen mezar kaldırma töreni görkemli bir şekilde binlerce kişinin katılımıyla bu yıl içerisinde hayatını kaybeden canların anısına merasim yapıldı. Göksun Keklikoluk Köyü Dernek Başkanı ve Köy Muhtarı yapmış olduğu açıklamada yapılan bu merasimde yıl içerisinde hayatını kaybedenlerin mezarlarının yapıldığını, Kur'an okunduğunu, onların anısına yemekler verildiğini, bu geleneğin yüzyıllardır devam ettiğini ve edeceğini açıkladı.
Keklikoluk Köyü olarak beş bin sene önce Alevilerin geleneksel hale getirdiği mezar merasimi töreni bu yıl yine köyümüzde yapılmış bulunmaktadır.
Törende eşler, dostlarla bir bütün elinde töreni kutlamış olduk. Hepsine teşekkür ederim.
Kahramanmaraş'ın Göksun, Kayseri'nin Sarız ve Develi, Adana'nın Tufanbeyli ilçeleri ve buralardan Mersin'e göç edenlerin Mersin'in çeşitli bölgelerinde her yıl toplanan vatandaşlar önce mezarlara gider, burada Alevi dedeleri tarafından ölenlerin ruhlarına dua okunur, mezarlar düzenlenir, mezarlıkta ölenlerin yakınları tarafından çeşitli ikramlar sunulur. Göksun Keklikoluk Köyü Cemevi yapımında büyük katkısı bulunan Pazarcık Belediye Başkanı Kamil Dalkara'ya dernek başkanı tarafından plaket takdim edildi.
Bugünkü ziyaretimizin sebebi de e, yine e, her yıl gelenek haline gelmiş mezar ziyaretlerinden sonraki cemevinde verilen yemek, e, bu yemekle birlikte e, halkın buluşması. Tabii bu Alevi toplumunun e, inanç düzleminde baktığımızda bu tür gelenekleri sürdürebilmiş, sürekli tarih boyunca bunlarla varlığını sürdürmüş bir toplum.
Mezar kaldırma merasimine katılan binlerce insan yapılan etkinlik sonucunda bu yıl içerisinde hayatını kaybeden canların yakınlarına sırayla taziyelerini belirtmesinden sonra anma töreni sona erdi. Bu yılki mezar kaldırma törenine Cumhuriyet Halk Partisi Kahramanmaraş İl Başkanı Esat Şengül, Pazarcık Belediye Başkanı Kamil Dalkara, Cumhuriyet Halk Partisi Göksun İlçe Başkanı Hayri Uçkaç, Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş İl Encümeni Memili Ziya Kenger, Göksun Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkan Aday Adayları Cengiz Koca ve Hüseyin Özcan, Cumhuriyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş Kadın Kolları ve binlerce vatandaş katıldı.